Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Burası 4'e 4, yani 2 metreye 2 metre bir depo. İçeride gördüğünüz gibi kutular var. Arka tarafta şurada sanki mutfak ürünleri var. Bak şurada da bir tane parfüm var. Dolu muymuş bu? Evet abi, dolu, 01 parfüm. Şöyle kutular var. Takı kutularına benziyor. Yaklaşık bir herhalde 8 tane kutu vardır. Buraya toplam 245 dolar ödedik. Yani şuradaki ürünlerden dolayı buraya aldım. Eve de 15 dakikalık bir mesafede. O yüzden şansımı denemek istedim. Şurada da bir tane fırın var. Böyle bir depo. 2 metre 2 metre. Hemen sen de yorumlara tahminini yazabilirsin. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bu Davidoff parfümünü herhalde bir 10-15 dolara satarız. Şunlar neymiş? Bunlar şöyle küçük küçük kapsüller. Altta da bir tane saç ürünü var. Bunlar para etmez. Şunları merak ettik ya. Şunlar bir gelsin. Neymiş bunlar? Taşlar. Şöyle taşlar var içerisinde. O bayağı bir taş varmış. Vallahi ben taş seviyorum. Bunlar da aynısından. Şunun metali altın mıdır? Yok, değil. Normal taşlar. Şunların hepsi aynı şekilde. Sadece taşlar. Bence bir 10 dolara satacağız. Sen gel bakalım. Sende de mi taş var? Burada biraz takı da var. Şunlar değerli değil. Şu değerli bir şey değil. Şu takısı da değerli değil maalesef. Hah, bir tane gümüş gördüm sanki. Gümüş müsün? Evet arkadaşlar, şu gümüş. Yani yaklaşık bir 10-15 gram vardır. Harika. Hemen gümüşü bulduk. Güzel oldu bu. Şu diğer takılar, ıvır zıvırlar da 5 dolar. Şurası devam etsin. Burası çünkü eğlenceliydi. Şu neymiş? Bir tane vazo var. Bunların tarihi geçmiştir. 2023, şaka gibi yani. 2 yıldır burada. Açsak herhalde var ya, üf, felaket bir koku olur. Şurada zarfları var. Sen gel bakalım. Burada baharatlar, bir yağ var. Alt taraf hepsi baharatlar, pilav. Bunların hepsi çöp arkadaşlar. Hemen kapatalım şunu.
Bak görüyor musun? Şarj aleti koymuş içerisine. Enteresan. Burada yine tozlar. Daha doğrusu bence baharat onlarda. Bak bayağı baharat burada var. Şunların hepsi baharatlar. Alt taraf. Askılar. Bir de kaplar var. Şunun içerisinde de küçük küçük böyle kalp ürünleri var. Şöyle değerli bir şey değil. Şunlar da çöpe gidecek. Şurada ne varmış? Yine bir sağlık ürünü. Birkaç dolar. Şöyle 5 dolar ikisi. İki tane spreyimiz var. 5 dolar. Şu para etmez. Bak burada bozuk paralar var. 1, 2, 2 dolar 25 sent. Allah bereket versin. Taşlara devam. Şunlar yine taşlar. Bir temizlik ürünümüz var. 10 dolar sıfır kutusunda. Şunların ikisi sıfır. Tişörtler ikisi 5 dolar. Şu neymiş? Ha, bu da ısıtma makinesi. Bu da 10 dolar. Bu ne, tencere mi? Oo, sıfır tencere. Bunu 20 dolara satacağız. Bu da yine 01 böyle şekerlik gibi bir ürün. 5 dolara gider. Şu arkadaşlar bir gelsin. En altta bir tane fırınımız var. 0, 10, 15 dolar arası satacağız. Muhtemelen 25 dolar mağazada satılıyordur. Şöyle bir küçük kabımız var. Ayak masajı için bir ürün ama bunların da tabii tarihi geçmiştir. Bir soğutucu, diş macunu 3 yıllık arkadaşlar. Şunlar çöp, kalemler çöp. Hepsi bunların çöpe gidecek. Bir de kaplar birkaç tane. Çok değerli açıkçası bir şey yok. Şu tartı makinesiymiş. Mini tartı makinesi. Çok güzel. 5 dolara bunu satacağız. Sende ne var? Küçük bir tencere 5 dolar fiyatı. Sıradaki kutumuz. Şu ne abi? 3X. Ne bu, elbise mi? Şöyle yazlık bir üst. Birkaç dolarlık bir ürün. Bir diş macunu daha. Bak burada takı kutusu var. Açık. İçinde bunda taşlar var. Sen nesin? Bu da bir tane üst. Çok değerli değil.
Şöyle cam kaplar var ama bunlar para etmez. Bak burada da yine taşlar var. Şu şekilde. Şu boş. Şunlar bir şey değil. Bir çikolatamız var. Sıfır abi bu da. Hepsi tabi bunların çöpe gidecek. Bak şurada da takılar var. Taşlar var. O biraz önce bulduğumuz takının aynısı. Şunu şuradan şöyle çekelim. Şöyle küçük bir çanta. Bu da mı taş? Hanımefendi herhalde taşları falan seviyor. Taşçı hanımefendi. Baksana çok güzelmiş bu. Şöyle ses kaydedici bir ürünümüz var. Bunlar artık satmaz. Şurada bir takı kutusu var. Heh, bir gümüş daha bulduk. Harika. 10 dolara bunu da satarız. Hemen bunu cebe atalım. Kaybolmasın. Bak çok güzel bir taş daha. Şu neymiş? Bu da yine taş. Şöyle beyaz taşlar. Enteresan bir hanımefendi. Şunları pazarda çocuklara veriyoruz. Kahvemiz var. Para etmez. Mumlar. Hepsinden 5 dolar yaparız mumlarında. Bir diğer kutumuz. Şöyle bir kahve makinesi. Birkaç dolara gider bence. Şu hanımefendinin özel ürünü. Olmazsa olmazımız, her depoda kesin çıkıyor yani. Şunlar yine baharatlar, çöp. Bir tight var. Şunlar yine baharatlar. Abi ne kadar çok baharat almışsın ya. Bir power bank. Şu speaker. Bu da böyle cevizleri falan kırıyoruz ya. Şunun adı neydi abi ya? Vallahi unuttum. Single bowl. Bu da değişik bir kase diyeyim ben. Bak şöyle bir ürün, içinde takısı falan da var. Şu neymiş? Bu da hediyelik gelmiş böyle. Hediyelik, hemen açıyoruz. Bu da aynısından. Şunda ne var abi? Bunda herhalde puding yoktur. Mum var. Şu abi bizim bildiğin sütlaç. Burada rice pudding olarak geçiyor. Şu marka da güzel bir markadır. Bunun içerisinde sütlaç oluyor. Yani sütlaç özleyen arkadaşlar için çok güzel bir markadır. Unutmasınlar. Burada yaşayanlar alabilirler. Şöyle bir vücut kremi. Şunda ne varmış? İçerisi boş. Bir tane kolye var ama değerli değil. Şunlar yine tozlar. Yani değerli bir şey yok. Enteresan bir abla ya. Bu da yine mumlar. Bunlar yine mum.
Sen nesin? Tuz var. Yine mumlar. Şunlar baharatlar, kaplar. Şu da yine bir kap. Sen nesin? Speaker. Bir tane daha var. Şunlar da çaylar. Çöpe gidecek. Yağlar, vücut yağları. En çok kullanılan ürünler. Vücut yağları. Bir de tamir aletiyle bir yağ daha var. Yani kutunun hepsinden bir 20-30 dolar yapacağız. En azından değerli bir kutu oldu. Sıradaki kutumuz. Şunları şöyle çıkartalım. Bak böyle kaplar var. Çok seviyor hanımefendi. Şu neymiş? Şöyle bir mutfak ürünü daha. Şunları bir çıkartalım. Var çünkü çok enteresan bir hanımefendi. Taşlar, takılar sağdan soldan çıkıyor. Her an her yerden bir şey çıkabilir, o yüzden her şeye iyice bakmak gerekiyor. Bir blender var. Sıfır mısın? Sıfır. 10 dolar. Harika. Yine kaplar var. Baharatlar var. Bak görüyorsun. Buraya baharatları koymuş. Şu bardağı bir çıkartalım. Sende bir şey var mı? Bunda yine baharatlar. Şu neymiş? Bu ısıtıcı, cips falan kullandığınız zaman kaldığında hemen şunla ısıtıp ağzını komple kapatabiliyorsunuz. Bu da çok pratik bir ürün. Olmayan arkadaşlar varsa alsın. Şunlar kağıtlar, bir pense var. Burada yine çöpe atacağımız baharatlar. Şunlar da boş kaplar. Bu ne abi? Bu da mı yemek? Yok, bunlar kavanoz. Boş kavanozlar. Sıradaki kutumuz. İyi bari sıfır bir şeyler de var Allah'tan. Bir tane ısıtıcı var. 5 dolar. Şöyle bir saç ürünü var. Bu da 5 dolar.
Şunlar askılar, bir çakmak. Bunlar ne? Sahte paralar. 100 dolar, 50 dolar. Şunlar da böyle herhalde Çin min parası. Bakar mısın? Şunları düğünde böyle atacağız değil mi kankacığım? Düğünde bunları böyle sallarız. Şurada mumlar var. Yine baharatlar. Abi ne kadar çok baharat çıktı ya. Yemin ediyorum yani. Hanımefendi bizim gibi baharatlı yemekleri seviyor demek ki. Şunlar kaplar. Bu alt taraf yine baharatlar sadece. Bak hep baharat. Şu da mı hep baharat? Şurada bir tane siyah bir takı. Şöyle bir. Vallahi içinde bir şey varmış. Ne ya bunlar? Ha, nazar boncukları. Bunları İspanyollar da çok kullanıyor arkadaşlar. Gümüş değil. Ama güzel ürünler. Şunları pazarda dağıtalım ya. Değil mi? Bize yakın ürünler çünkü. Bak şunlar yine baharat. Bunlar baharat. Hepsi baharat abi. Şaka gibi. Sende ne varmış? Şunlar kokular. Bir tane daha bize böyle bir hediye gelmiş. Bu da yine baharat. Şu ne? Bu ocak. Böyle kampa gidilince kullanılan bir ocak arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Şunlar kokular. Şunlar kaplar, mumlar. Bunlar da mum. Şu hanımefendinin özel ürünleri mi yoksa yok. Bir tane içerisinde cam kap var. Şunları bir çıkartalım. Bak kaç senesinde bitiyor bu? 2023'te bitmiş yani şu fasulye. Bak bunlardan biz de çok yakıyoruz. Çok kullanılan bir ürün. Burası herhalde böyle mumlar falan. Şöyle. Şu neymiş, bunu bayağı bir sarmış. Oğlum bu büyücü falanmış ya. Ben sana söyleyeyim, ben olayı şimdi çözdüm. Evet abi, bu büyücü bir hanımefendi. Bakar mısın ya neler yapmış. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu kadar çok baharat zaten normal değildi. Bunları herhalde yakıyor makıyor, bir şeyler yapıyor.
Şöyle bir sağlık ürünü var. Sıfır mısın? Yok, içinde sadece kaplar var. Taşlar hakkında bilgiler var. Bak, taşlar ve Bible diyor. Yani taşlar hakkında bilgiler almaya çalışıyor. Şöyle bir bardağımız. Bir elbise var. Bu da 5 dolarlık bir elbise. Yaklaşık bir 100 tane farklı farklı baharatlar çıktı. Mumlar var. Çok çeşitli çeşit mumlar var. Kokular var. Taşlar var. Bunlarla karışımlar yapıp büyüler yapan bir hanımefendi. Bu konuda abi dünyada Haitililer bir numaradır arkadaşlar. Girin internete bakın. Voodoo diyorlar bunlara. Voodoo'cu bunlar. Şöyle bir çocuk ürünü var. İkisini 5 dolara satacağız. Şu raf abi bu tamsa 5 dolara satılacak. Sende bir şey var mıdır? Bir mum yine olmazsa olmazımız. Bak burada da yine mumlar var. Şu neymiş? Şöyle nazar boncuklu gözlü bileklikler. Sende ne var? Burada da yine böyle karanfil var. Baharatlar. Şu da muhtemelen taş mı? Bozuk paraymış. Bozuk paraları da böyle kapatmış. Bak dua mua money bank diyor. Paralar böyle toplansın. Bak görüyorsun değil mi sistemi? Buna voodoo'cu diyorlar arkadaşlar. Bak şimdi şu altta yazı yazıyor. Ben onu kapattım siz okumayın diye. Yazı olarak da şöyle yazıyor. More than anything I want my family twin boy and girl with diye bir kişinin ismi yazıyor orada. Ya onun için dua yapmışlar burada. Görüyorsun bak sistem şu. Para istiyor. Bir de ikiz çocukları istiyor. Yazdığı şey bu. Şurada da bir şeyler yazıyor bak. I am hopeful always. I am lucky always. I am wealthy. Ben her zaman iyiyim gibisinden böyle bir yazılar. Çok enteresan değil mi? I now work in sales. I make $1,000 in sales every day. 1000 dolar her gün yapacağım yazıyor. Yani enteresan değil mi? Gerçekten çok enteresan. Hanımefendi büyücü. Şu komple boş.
Şunda herhangi bir şey yok. Sadece sepetler. Sen nesin? Bir tane printer 0. Belki 5 dolara satarız. Bu hiç açılmamış kutusunda. Air fryer makinesi 30 dolara satacağız. Şu anda siz zaten resmini görüyorsunuz. Burada ne var? Elektrikli sıcak yapan bir makinamız 5 dolar. Şu da yine 0 bir makina 5 dolar bu da. Burada hanımefendinin terliği var. 0. 11 numara. 2 tane terlik. İkisi 5 dolar. Şu neymiş abi? Bu da yine bir tane terlik. Ama diğer teki yok. Kulaklık içerisinde midir? Kulaklık da yok. Şu yatak kutusu boş. Çekmecemiz de boş. Şu arkadaş bir gelsin bakalım. Bu biraz ağırmış. Şurada plastik kaplar var. Şöyle lifler para etmez. Bu da ağırmış. Ne var bunda böyle? Bu meyve sıkıcı arkadaşlar. Kutusunda. Hepsi içerisinde muhtemelen bir 10 dolara satacağız. Bir tenceremiz var. O bir tane blender var. Altı burada mı? Harika, altı da burada. 10 dolar. Şu biraz önceki makine içerisinde sadece plastik kaplar var. Bu da artık son kutu. Bunda da sadece baharatlar var. Şöyle değişik ürünler içerisine doldurmuş. Şu neymiş? Böyle değişik magnetik ürünler. Geri kalanlarda hepsi baharatlar. Bir tane askılık var 5 dolar. Plaj sandalyesi de 5 dolar. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyücünün deposunu aldık. Yalnız bu büyücü biraz gariban bir büyücü. Çünkü normalde altınlarla büyüleri yapıyorlar. Bu hanımefendi ama bozuk paralarla büyü yapıyor. Veyahut da bunun tarzı farklı. Bilemedim artık. Bizim diğer büyücü depolarında genelde altın buluyorduk. Enteresan değişik bir depo oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.